Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy 2 oynayacağız. Arkadaşlar bugün korkmayı satın dedim. Şu an saat 22.51. Saatimiz 22.51. Akşam çekiyorum videoyu korkmak için amacıyla. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır size video atamıyorum. Uzun zamandır bayağıdır atamıyorum. Çünkü bu okullar dedim, yazılıdır dedim. O yüzden fazla vakit bulamadım atmaya. Ama tatilde sizleri çok güzel bir videolar bekliyor. Korku videosu da tutalım, hikaye videosu da, hikaye oyununda, oyundan tutalım, hikaye oyununda, hikaye tutalım, Valorant'ta falan filan zırt pırta bir sürü oyunumuz var. Bir tane bomba oyun gelecek. Bomba oyun mu gelecek arkadaşlar? Şaşıracaksınız. Çok uzatmak istemiyorum. Quentin'in birkaç hilemiz açık mı? Hilelere bakalım. Şu an açık bir hilemiz. Böyle buradan bakılıyor ki. Unlocks'tan bakılıyor. Evet. Power'ımız off. Fast Night'imiz off. Radar map'imiz off. Bekliyoruz böyle hemen. Continue diyoruz. Zaten Night 1'de kalmışız en son. Yani oynamıştım. Night 1'den başlayalım hocam. Evet. Güzel bir oyun olması dileğiyle. İnşallah güzel olur yani. Bilmiyorum, kardeşim çok fazla korkmayı düşünmüyorum. İnşallah. Yani çok fazla korkmam inşallah diye düşünüyorum. Çok uzun sürmesin inşallah. Çok uzun sürmesin yani. Evet öyle bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle bitti bu kadar. Ben şey yapayım. Tabii. Amacımız ölünce bitiyor. Amacımız bitirmek. <laughs> Başka ne olacak acaba? Bitirmekten başka ne olabilir? Unutamam. Bu arada arkadaşlar canlı yayın açacağım. Gelir misiniz? Yorumlara yazın. Canlı yayın açacağım. Sahura kadar canlı yayınımız gelecek tatilde. Size Valorant oynayacağım. Ve çok güzel bir şey gelecek arkadaşlar. Ben Valorant'ta VS açacak sizlerle yenene 175 VP. Evet. 175 VP hocam çok pahalı. Ve size beni yenene, her yenene 175 VP vereceğim. Tatile canlı yayınımız açacak, olacak. Canlı yayınlarımız sahura kadar YouTube'dan, YouTube üzerinden. Canlı yayınımız inşallah olacak. Bu cuma ilk yayınımız bu cuma saat inşallah Allah'tan bir şey olmazsa 11.00'da.
Evet. 11.00'da yayınlayacağız ilk YouTube yayınımızı. Planım şöyle. Korku şimdi ilk önce Valorant açarım mesela yayını. Bir 11'den bir 1'e kadar Valorant oynarız. Yok. 11'den 12.30'a kadar 1'e kadar Valorant oynarız. Sonra bir de bir patlatırız korku oyununu. Şak. 3'e kadar. 3'ten sonra da 3'te de korku oyunu oynarız. Kapatırız. Sahurda yeter. Hocam yeter. Aslında 11 çok geç olur değil mi lan? Ne zaman açarım? 11 çok geç olur aynen. 11 çok geç olur. Aynen. Kaçtaysak 9 iyi değil mi arkadaşlar? Için 9 iyi. 10 da iyi. 9 da iyi, 10 da iyi. Ben sonra belirtirim arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip edin. Ve Instagram'da arkadaşlar size söyleyeceğim. Yayın açıp açmayacağımı. Yani kaç saatini söylerim. Şu söyleyeceğim ya. Şimdi bana çıkmıştı. En başından bana çıkıyor. Şu olmuş. Çok sakin geliyor genelde. İlk günün çok sakin geçiyor. Yani sıkıntı yok. İlk gün rahatız. Çok güzel ya şu. Hadi hocam hadi ya. Çok sıkıcı şu an arkadaşlar. Biraz iyi alın bence buraları. Ay, biraz sıkıcı çünkü orası. Sıkılmayın. Böyle birkaç 20 saniye falan ileri alsanız bence yeter. Hiç olayım. Çok korkmam ya. Çok fazla korkacağımı sanmıyorum. Bu oyundan korkulmaz ya arkadaşlar. Bu oyundan korkan ne bileyim yani. Anam putu unuttuk. Bu oyundan korku bence korkulmaz hocam. Yani oyun alt tarafı. Değil mi? Yani, hocam alt tarafı. Alt tarafı oyun. Yani en fazla olabilir ki. En fazla ölür. En fazla olabilir ki. Çok unutuyorum ya. Çok kafam daralıyor şuna. Arkadaşlar saat olmuş 11. Gecenin 11'i. Kalkmışım ben sırf sizin için korku. Senin ağzına yumruğu vururum şimdi. Kalkmışım gecenin 11'inde sırf sizin için korkuyorum arkadaşlar orada. Güzel bu like'larınızı atarsanız çok beni mutlu edersiniz. Ya abone olun ya. İşte bir bildiğimi açın çok kolay değil mi? Beleş ya. Beleş la beleş la beleş la beleş la. La beleş ya. La para olsa daha çok abone olursunuz da.
Dönüm. Beni var ya, beni öpecekmiş gibi hissediyor. Bani. Bana nasıl bakıyor eşeğin? Ama eşek. Geçen hiç gitmedi. İyi güzel kullandık. Şimdi tabii ilk gün ya. İlk gün hiç kimse gelip geçmediği için. Aslında köpek personel aşağıydı. Zaten hiçbir şey olmuyor. İkinci gün kapattık da yani doğru. Ana atmaya direkt başlıyor. Ölmediğimiz sürece kapatamaz. Neyse. Bu arada arkadaşlar başka ne tür korku oyunları istiyorsunuz? Bilgisayar, telefon. Bu yazın bunları. Veya hikaye oyunu istiyor musunuz? Yani hikaye açacağım da. Bakalım bir hikaye oyunu var. Eğer yok başka bir hikaye oyunu istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin bunu. Ben size elimden geldiği kadar inşallah istediğiniz videoları, korkudur, hikaye çekmeyi yazın arkadaşlar. Bura niye böyle? Bura nere? Biri koştu değil mi? Bonnie mi kaçtı? Ya tutuyorum şuna. 2, 3, 4, 5. Kaçtı. Bir daha geldi. Şöyle elim oğlum bir kaçtı. Uç, bek, uç. Eşek, uç. Şapalayacağına. Git sen uç. Eşek. Pışt. Pışt, tah, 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 tah. Anam. Korktu, korkuyorum lan. Korktum abi yani ben de aslında ne diyordu şimdi ne yapıyoruz? Ya bu oyun falan diyorduk da şimdi. Bismillah. İkinci gündeyiz. Abi bir de gelmeyin. Hayır biz mal mıyız? Ben böyle mekanda 7 gün biz ne yapıyorduk? Ben para almam daha iyi lan. Para almam daha iyi. Baba baba. Baba baba. Baba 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 baba. Bu arada arkadaşlar en sevmediğiniz FNAF karakteri hangisi, yorumlara hemen yazın arkadaşlar. Benim en sevmediğim karakter Balon Çocuğu. Vallahi sevmiyorum Balon Çocuğu var ya, gram sevmiyorum. Şu bak bak. Ne kadar tatlı gözükse bile gram sevmiyorum.
Şerefsiz. Geliyor şu benden giriyor. Kaçmıyor da şerefsiz. Ve Foxy var onun. Foxy yani Foxy şey değil de ben seviyorum Foxy'yi de. En sevmediğim de en sevdiğiniz karakter yazın. Benim en sevmediğim şey Balon Çocuk. En sevdiğim de şey gerçek Bunny. Gerçek Bunny çok güzel. Çok iyi. Ben çok seviyorum. Yazın yani Balon Çocuk geliyor buraya. Ne ışık açabiliyorsun. Ne başka bir şey yapabiliyorsun. Sadece kamera. Fık. Işık yok. Foxy burada bekliyor. Bunny şurada bekliyor. Sağda solda. Sonra Foxy'ye şey işlemiyor. Maska işlemiyor maska. Maska ıslamayın dedi maska. Hayret lan kimse oynamıyor diğerinden. Şu ağzıma osurayım. Şu ağzıma osurayım. Bak kesin gitti bana çocuk. Bu kadar dayanmaz o, dayanamaz o gitmiştir. Gitmiştir, gitmiştir. Net gitmiştir abi bu çocuk. Aman. Seni halonu da malonu da öttüreceğim işte. Mengil burada. Gözüm. Aa. Freddy mi geldi? Yok, Chica gelmiş. Atacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Git lan artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lan uçt. Ya. Bence de yemiş. Lan bir git. Git git. Git lan git. Lan bir siktir lan. Tırıt lan. Allah'ım. Sana geliyorum. Bak emorları. Foxy git Foxy bak. Bana geldi Foxy eksik. Tabii eksik olmaz Foxy. Bana nerede Foxy orada. Bana... Heh. Aynen. Zıçtık. Bak açma kamerayı. Kamerayı açma, kamerayı açsın video odaya girecek. Mevcut geldi değil mi?
Çocuğu. Ananı avradınız. Uf, korktum lan. Ses de bak yarıda. Vallahi korktum. Ananı satayım. Lan ben bu kadar beklemedim. Vallahi billahi bu kadar beklemedim ya. Yoruma yazın hangi en çok hangi karakter seviyorsunuz, hangisini sevmiyorsunuz. Hikaye öneriniz varsa, korku öneriniz varsa yazın yorumlara. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.